Suya versin bağ, ban, gülzar zahmet çekmesin. Bir gül açılmaz yüzün, tek verse bin gülzare su.
Cihan ara cihan içre dur, arayı bilmezler. O mahiler ki derya içre durur, deryayı bilmezler.
Baş eğmeyiz edani dünyayı dun için, Allah'adır tevekkülümüz, itimadımız.
Canıma bir merhaba sundu ezelden çeşmi yar, öyle mest oldum ki gayrın merhabasın bilmedim.
Nola tacım gibi başımda götürsem daim, kadem-i nakşını ol Hazreti Şah-ı Resul'ün. Gül-i gülzar-ı nübüvvet o kadem sahibidir. Ahmed Ağa durma yüzün, sür kademine o gülün.